Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik değişik bir tane huyları olan insanlara bakacağız. Ee, insanların tiplerine, tip şeylerini ortaya yani çıkaracağım. O zaman hadi videomuza geçelim. Ay. Ah! Ölü. Ay, ölü, ölü, ölü. Ay gel kankamı alayım. Alo kanka. Burada bir ölü var. Lütfen dokun. Ay çok kötü kusacağım. <coughs> Çabuk gelsene kanki. Aman aman. Aman çok kötü. Kusacağım. Hadi dokunamıyorum. Ölü var, ölü, ölü var. Ölü var. Aman. Aman ölü var. Aman yerde ölü var. İnanmıyorum. Kusacağım. <coughs> Kustum. Oh. İğrenç. İkinciye geçiyoruz. Ah, süslenme malzemelerimi getireyim. Ah. Yok, bu yetmez. Yok, bu da yetmez. Hı, tamam, şimdi oldu. Süslenebilirim. Gül suyunu koyacağım. Aman. Ay bayağı taze gözüküyor. Ay bu ne? Çok kötü gözüküyor bu. Böyle iyice sür. Oldu mu? Yok, olmadı biraz daha. Ah, en sonunda. Şundan süreyim bari. Rujumu da.
Oldum. Yok biraz daha. Tamam, şimdi oldu. Şimdi parfümümü sıkayım. Çok güzel. <coughs> Harika kokuyor. Harika. Üçüncüye geçiyoruz. Ay kış biliyor musun? Bir gün daha çıkmış. Soğuk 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 espriler yapmış. Yani dağda dondurma yemiş. Dağda çok soğukmuş. <laughs> Gerçekten mi? Ya gerçekten mi yani? Aman aman. Dördüncüsüne geçiyoruz. Şuradan gidiyoruz. Şuradan gidiyoruz. Yok. Buradan gidiyoruz. Ee, nereden gidiyoruz ya? Şuradan, şuradan mı, şuradan mı, şuradan mı? Ay nereden gidiyoruz? Buradan. Yok yok. Buradan. Yok buradan. Olmuyor buradan. Ben neresi? Kayboldum. Aman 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 aman. Aa, olamaz, kayboldum. Ya, zaten çok çok bak bak yine bak. Kaybolmasın değil mi? Herkese bu mu bu mu bu mu bu mu? Neyse neyse. Aman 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 aman. Her nereye gideceğim, ne yapacağım ben ya? Yok yok yok, hiçbir çare yok. Şurası mı şurası mı ne yok ya, her şey var. Olmaz, yok işareti de yok mu? Çarpı işareti yok mu Allah'ım? Haritada hiçbir şey yaramıyor. Ne yapacağım ben şimdi, kayboldum. Ha. Aa, aynı yer. Aa, yine çıldıracağım. Burası neresi, kayboldum. Kayboldum kayboldum kayboldum. Aman aman aman. Ay.
Altıncısına, beşincisine geçiyoruz. Beş. Ay inanmıyorum. Çok heyecanlıyım. Ne alacaktım unuttum ya. Heyecandan. Ya. Çıktım. Aa, evet şunu şunu getireyim evet. Bunlar çok güzel. Bununla oynarız. Çok güzel bir oyuncak böyle. E, top bu. Aynen adı neydi? Top. Evet top. Aa, o kadar heyecanlıyım ki illüzyon görmeye başlamışım. Bu bir çöp. İnanmıyorum. Ya o kadar heyecanlıyım. Ne yapacağım şimdi? Şu oyuncak bebeğimi götürsem be. Yok ya. Ne yapacağım? Hiçbir şey götürmeden mi gideceğim? Nasıl çok heyecanlıyım. Daha bir sürü zamanım var ama. Ne yapacağım? Her neyse orada bir çözüm bulurum ben. Altıncıya geçiyoruz. Bu kesinlikle tutmaz. Bak çok çalıştım. Evet iki altı iki dört hadi. Ay bir saatten beri çalışıyorum ama. Tamamdır, gayet güzel. Ay, yok yok ya, içime sinmedi, biraz daha çalışacağım. Aha. Ama ben şeylerinden not almışım kaç kere? Uf, yirmi kere her şeyi not almışım ben ya. Aa, keşke öğretmenler biraz daha fazla ödev verse. Neyse.
Tamamdır. Hepsi bitti. Yedinciye geçiyoruz. Oh şey, e, oh. Ah. Ah, yani hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk tanıtım videom olacak. Çok heyecanlıyım. Şey, ben su içmeye gideyim. Oh, oh. Şey bu kötü oldu. Şey, su içmeye giderken bardağı kırdım da ve e, bütün suları döktüm yerlere. Ops, çok sakarım. Ee, çok birazcık garip. Ay. Şey, ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğim bilmiyorum. Yani ay pardon. Au. Ee, sekizinci. Ay evet şekerim, dün dedim ki o kadar söyledim ona böyle şeyler yapma. Aman rahatsız oluyorum, başımın etini yiyeceksin falan diye hiç anlamıyorlar şekerim. Haklısın bu şekerim. Hiç anlamıyorlar. Kaç kere bizimki söyledim o işte. Neyse bu kadar konuşmak yeter artık. Telefonla konuşuruz arabada giderken, olur mu şekerim? Olur tatlım olur. Haydi. Ay şekerim ben şimdi yoldayım. Geliyorum. Arabayı kullanıyorum. Neyse sen devam et. Ne? Aman ben de kaç kere söyledim ama yani bir türlü anlamıyorlar. Ya işte bayağı fazla. Ne yapalım artık? Evet bayağı fazla. Her neyse sen onu boş ver. He he. Hey tünele mi girdin? Sesin kısılıyor. Hey he. Hmm. Bu biraz değişik. Hey. Hı. Ne oluyor? Tünele mi giriyorsun? Çekmiyor, çekmiyor.
Her neyse. Ay şekerim, bizimkilere kaç kapı söyledim. Ya olmuyor böyle işler yani. <laughs> Olmuyor. Ya gerçekten. Aman boş ver onu. Zaten bana takmış kafayı. Ya bir de sana övünmeye çalışıyor. Hayır, ben hayatta yemem onun numaralarını tabii. Ya bayağı fazla işte. Dokuzuncu. Lütfen biraz daha uyuyayım. Okula gitmek istemiyorum. Lütfen biraz daha uyuyayım ya. Gitmek istemiyorum işte, anlamıyor musunuz? Ay ne oldu? Ya beş dakika daha lütfen. Ya hayır, beş dakika. Hayır, okula gitmek istemiyorum ya. Uykum var benim. Çok uykum var. Hayır, gitmek istemiyorum. Ve son onuncu. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı, mutlu kalın. Korona ben uzak durun lütfen. Görüşürüz.